Bir otuz takla
Abla bir çay versene.
Şimdi kullandığın, kullandığın araba ne? Simka mı?
Simka.
E, ne o, hani yer uçak?
Fransız, Fransız onu onu devrene mükafat veriyormuş e, fabrikası.
Sen deviremedin tabii.
Ben o kadar uğraştım. Şimdi istop ettim yere yatıyor. Bir daha kaldıramam.
Anladım. A-
Polis de bu niye yerde yatıyor? Abi dedim ben onu kontrağı o kadar.
Allah. <laughs> Yani ejderha, ejderha Milli Piyango sana mı vurdu?
Bana vurdu kardeş. Toto bana çıktı. Gitmez kovmaz olaydım. Gecenin birinde ya. Sabaha kadar uyuyamadım.
<laughs> Sen o zaman sazın tellerini de unuttun abi. Hangi taraftaydı diye.
Abi tamam, bir de gençlik çağımız. Şimdi olaydı, şimdi mır olmuştu.
<laughs> Kesinlikle. Arabaya baktım acaba altına işemiş mi işemiş mi ama ya işememiş yazık ama yeri öptü. Kurbanım Allah'ım çok şükür. Oraya kadar ettehiyat diyor başladı elhamdan çıktı ya. <laughs>
<laughs>
Devam edelim.
Şirinko, çayko, getireko, geleko. Şirinko, çayko. Ting ting.
Evet çay geldi.
Açık o.
Bayram abi şu mesele ben anlattı ya.
Hangi mesele? Şu radyo meselesi mi?
Evet.
<laughs> Ya burada Kulüp Mobilya diye bir arkadaşımız vardı Ali Bey. Şimdi biz de radyo o zaman Demirel İş Merkezi'ne çıktık. Sene bin dokuz yüz doksan üç. Radyoyu oraya taşıdık. Mobilya gerekiyor.
Herhalde sürdüler yani öyle bir laf var.
Mutfağa şuraya buraya falan. Oturduğumuz stüdyoya falan. Ali Bey'i çağırdık. Ali Bey geldi şu bizim şunları bir yap.
Herhalde malların olanı
Tamam abi gelin yapayım dedi. Neyse geldi orada bir iki reklam yaptık onun yanında.
ondan gitti herhalde muhtarın oğlu.
Hava yaptık bayağı. O da şişti ama bir görsen.
Onu da soruyor. Sürdüğü orada bir tarla sürdüyorlar.
Paraya iş geldi, işi bitirdi, paraya geldi. Dedim valla para yok kardeş.
Oraya yakınmış.
Hele birkaç gün sonra gelir öderiz dedim. Tamam abi canın sağ olsun dedi.
Gelirler de bilmem ne bir şeyler söylüyor.
Adam geldi gitti geldi gitti para yok.
Ben o zaman
Geldi gitti para yok. Adam o sandı gayrı. Bir tane de Marangoz Mehmet var arkadaşı.
Hatta tarla da adayı
Demiş ki ya ben Fantom Bayram'ın yanına gideceğim. Ee, paramı alacağım. Demiş ki sen o parayı al demiş ben sana dükkanın yarısını vereceğim demiş. <laughs> Şimdi Mehmet beni aradı. <laughs> Dedi Bayram böyle böyle. <laughs> Ali geliyor dedi gene gene yap.
Ada ekerse adanın aşağısına da kendi
İyi tamam kardeşim. Baktım Ali geldi biz de içeride oturuyoruz ama on kişi çalışıyor, on beş çalışıyor. Buraya ekmek yediremiyoruz. Bir de aşağıda benim e, köfte dükkanı var.
aşağı inmiş.
Benim olan da Yunus Küçük tükürüklü köfte yapıyor.
Daha köyün içine inmiş.
Allah Allah.
<laughs> Millet para yerine aldı. Alamadık, alacağımız vardı birinde.
Bizim oraya varmazdı.
Para yerine o dükkanı aldık.
Orada birinin tarlası vardı.
Neyse geldi abi dedi bu parayı dedi ne zaman vereceksin kardeş dedim.
Davaneydi işte. He, orayı buna mı verdi?
Varsa dedim sen bir elli lira daha ver dedim.
He.
Para da elli lira iyi kıymeti var o zaman.
İyi onu dediydi.
Evet.
Valla o kayıp yok.
elli bin lira daha ver dedim. Yani bir gün hallederiz dedim.
O tarla onun değildi, bilmiyordu onu.
Çoluk çocuk hep aç görüyorum bak hep aç bekler. Sağa sola bir baktı şöyle.
Bilmiyorum. Yoksa onun tarlaya başka yok mu
Çıkardı elli lirayı verdi. Dedi ki bir daha buraya gelenin de para isteyenin de.
Sabah herhalde
<laughs>
<laughs>
Adalet'in yerine kayıp herhalde.
Yani sen borçluyken adam borç duruma düşürdün.
Adam her geldiğinde her geldiğinde borçlu çıkıyor adam.
Helal olsun valla. Her
Adalet'in yerine kayıp.
Her geldiğinde elli lira alıyor, alıyoruz, yetmiş lira alıyoruz.
adam her...
<laughs> Kardeşi yok, kardeş yok.
Fan, Fantom dayı bu işlere, bu işlere çok etkili bir insan.
Adam. Ama reklamını iki üç ay yaptım yalan değil.
<laughs> O parayı da oradan çıkarttık diyor öyle öyle.
Kardeş dedim oğlum reklam yaptık ya daha ne parası istiyor falan. Daha sen bana borçlusun dedim falan.
Öyle bayram.
Adam dedi bir daha buraya gelenin de gidenin de reklam ver.
Garezini yaparız.
Ya Aydıncığım Java demek ne demek ya? Siz Java mava kime Java diyorsun Java?
Mal onun bir şey diyemem.
Dere olmuş zaten. Ya kabul ediyorum abi, ne diyeyim?
Abi cava demek kavatı kısaltılmışı demek.
Amına koyayım ne
<laughs>
Yapma ya. Vay.
Yani kavat demek cava demek. Birisi cava derse anla ki kavat dedi.
Ama ama Türkmenlere kavat demek büyük adama kavat derler.
<laughs> Yok. Şimdi kavat, <laughs> cava, kavatın bir tık kısaltılmışı.
Bir üst kademesi.
Yok kısaltılmış, üst seviye, alt seviye. <laughs>
Kebe ya.
Ama abi valla gerisi gelişeceğim beni güldürme ya. <laughs> Getir çayımızı ver, yeter abi tamam bırak.